Duman, bugün farklı güneş, bugün farklı yaram, bugün farklı acım. Anladığım kadarıyla bitti her şey, yazık, kabullenmek zor olsa da sen uzaktasın canım. Yüreği yangın bir olan ben, gözyaşım kurumuş artık, öyle zor ki olmadığını bilip ve kabullenmek ve bakarken aynaya bir başkasının asla başkasının yarı olmayacağımı kabullenip bilmek. Bakmıyorsun, görmüyorsun, sevmiyorsun, tutmuyorsun, gel demekle gelmiyorsun, yanmıyorsun, sönüksün, konuşmuyorsun, ölü müsün? Elimi tutup benimle demiyorsun, ölür müsün? Anladım, anladım, yeter dedim, ağladım. Dilimde tüy bitti, beklemekten usandım. Belki öldüğümde yankılanır bir yerde bu sesi ve bu şarkıyı sana son hatıram diye bıraktım. Yoruldum sayfalarca yazmaktan, ağlamaktan, her kadına baktım seni hatırlamaktan ve sen yorulmadın. Sahi söyle beni bu şehirde tek başıma bırakıp her gün ağlatıp ağlamaktan. Siz yorulmadınız mı? Cevap verin, susmayın. Kuyumu kazıp öyle bir adama her gün çamur atmaktan. Ve ben çok yoruldum anne, affet, pişman deyip her gün senin uyumanı bekleyip atlanmaktan.
Kime gülersin?
Kime gülersin? Kimi seversin? Gitmem deyip söz verip gidenden mi? Seviyorum deyip yalanlarla terk edenden mi? Kimden umut beklersin? Kimi sevip kimi umut beslersin? Ben biliyorum her şeyi. Kimseyi sevmeyeceksin, kimseye güvenmeyeceksin. Şimdi yokuz biz. Olmak belki de ve nesin söyle başıma. Dert misin, keder misin? O gözlerin olmasaydı çekilmezdi kahrın. Hangi kadına bakarım ki senin gibi deli misin? Düşündükçe üşüyorum bu şehri sensiz yaşamak. Ateş gibi yanarken sensizliğe donmak mı? Mutluluktan uçarken bir başkasında yaşaman her şeyi unutmak mı? Affet Allah'ım beni, affet anneciğim beni, affet kadınım beni. Yalnızım bakın bir çaresizim, elim kolum yara içinde. Sesimi duyup ne olur artık kurtarın beni. İçimi sızlatan bir şarkı var durup ve susmaya. Kafamdaki duygularımı notalarıyla uyandıran. Bir kadın var umutlarımı, hayallerimi, mutluluğumu, sevincimi çalıp götürüp her şeyi yakıp yıkan. Bir yıldız kaydı bugün adına senin adını verdim. Çünkü sen de o gibi bir boşlukta kaybolup gittin. Ben bir evrenim bu yüreğimde bir sen vardın parlayan ve en sevdiğim yıldızım, sen sönüp gittin. Kül tablamda adına yaktığım birkaç şehit, birkaç duman, birkaç umut sönüp giderken öylece. Gökyüzün kararmış her taraf, neden duman ve sen yoksun diye mi bilmem bu şehir soğuk her gece.
Sen artık ellerinsin. Ben artık göremiyorum. Bunun bir nedeni sensin. Ellerim bir boşlukta. Son aşkım bir sensin. Benim değil. Doğruya hiç olmadın. Ben artık senin değil. Yanımda kalamadın. Çok üzgünüm. Odamda hatıralar. Acıyla örtülü. Ey yo. Ben Küçük Emsi. Sene 2017. Hadi eyvallah.